Gitti mi deli baş?
Gitti gitti. Ne oldu anne? Niye öyle baktın?
Mustafa'yı evine kabul ettiğin için sağ ol kızım. Ali'yi hoş tuttuğun için de. Senin hakkın ödenmez. Az çekmedin. Karnındaki bir bebeğe kıydın. Ali'den diye. Ama soysuz kadının bebeğinin ziyan olmasına göz yummadın. Senin yaptığını yapmayı yürek ister. Mangal gibi yürek ister hem de.
Boş ver anne, konuşmayalım bunları. Benimki iyilik değil. Mecburiyet işte bir yerde.
Benim yüreğim yanıyor. Ali'nin bu haline sebep benim. Az deyusluk yapmadı ama. Ana yüreği işte. Ciğerim yanıyor.
Osman! Osman! Geliyorum. Defter almamız lazım bizim. Önce mahalledeki kırtasiyeciye gitmemiz lazım. Öğretmen yeni defter istedi. Geldim işte, hadi gidelim. Eseri de alırız, öyle gideriz.
Ne bekliyorsunuz siz? Gitsenize okulunuza.
Önce mahalleye gideceğiz, kırtasiyeciye.
Geç kalmayın ama.
Merak etme teyze, geç kalmayız.
Hadi bakalım yürüyün o zaman.
Ali Bey! Ali Bey! Ali Bey! Ali Bey!
Ne oluyor? Ne istiyorlar sabah sabah?
Ali Kaptan bunları eşya mı satmış da onun için gelmişler.
Ali Bey!
Ali Kaptan evde yok galiba. Kapıyı çalıyorlar, açılmıyor. Evden çıktığında görmedik ama.
2 saattir ağaç etti. Nerede bu adam ya?
Vaz mı geçti, ne yaptı?
Ne bileyim.
İçeride de kapıyı açmıyorduk.
Hadi bin gidelim.
Nereye gitti bu saatte? Doğru dürüst yürüyemiyor zaten.
Alışverişe gitmiştir belki.
Osman hadi oğlum ya.
Ay, hadi oğlum. Hadi arkadaşların yanına git, sonra da kırtasiye, sonra doğru okula, hadi bakalım. Size hayırlı işler.
Benim kırmızı defterim 50 sayfa çizgili. Mavi defterim de kare 50 sayfa. Oğlum tabii sen büyük olmuşsun. Aldım tabii. Ismarlayamam oğlum ya.
Ne duruyorsun oğlum? Okula geç kalacağız. Siz gidin, ben geleceğim. Öğretmen kızar bak ha. İyi tamam. Koş Efe, koş koş. Koşun. Baba! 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 Babacığım? Baba! Baba! Anne!
Aa, ne oldu oğlum? Ne işin var senin burada? Niye okula gitmedin?
Baba, baba, anne, baba, baba, baba.
Ne olmuş babana?
Evde yerde yatıyor, gözlerini de kapatıyor.
Sen nerede gördün babanı?
Bahçe kapısından girdim eve, babamı orada gördüm.
Ali! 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 Ali!
Cemile.
Ne oldu? Hadi toparlan. Seni hastaneye götüreceğim.
Cemile bir şey istemiyorum. Yalnız bırak beni ne olur.
İnat etme. İyi değilsin hadi.
Hiç kimseden yardım istemiyorum. Allah aşkına bırak gitme.
Oğlum sen babanın yanında dur. Ben yardım çağırıp geleceğim, tamam mı?
Alo.
Neriman, Cemile ben.
Aa Cemile. Nasılsın hayatım?
Ali hasta. Çok kötü görünüyor. Hastaneye götürülmesi lazım. Kemal abi gelip yardım edebilir mi diyecektim.
Hay Allah. Kemal evde yok ki. Kemal işte.
İyi, neyse ne yapalım. Kusura bakma rahatsız ettim.
Olur mu canım, ne rahatsızlığı? Allah'a ısmarladık Cemile. İyi be. İşin düşünce zırt diye ara. Emredersiniz. Hizmetçisi var sanki burada.
Cemile miydi arayan?
Ha.
Ne diyor?
Ali hasta mıymış, neymiş? Hastaneye götürülmesi lazım dedi. Seni yardıma çağırıyor ayol.
Ben bir gideyim bakayım.
Otur oturduğun yerde Kemal. Sanki bizim hiç derdimiz yok.
Ama Ali...
Kemal, sen ona fazla sokulma bakayım. Üstüne kalır vallahi. Bir de onunla mı uğraşacağız canım?
Annem haklı baba. Hem bakacak birileri bulunur zaten, karışma sen.
He. Değil mi ama?
Alo?
Anne benim.
Cemile? Sesin bir tuhaf geliyor.
Anne, Ali
Ne oldu Ali?
hasta. İyi görünmüyor. Hastaneye götürülmesi lazım. Ben tek başımayım. Osman da var. O şimdi Ali'nin yanında ona göz kulak olsun diye yanına bıraktım. Aklıma Mete geldi. Evde mi?
Evde evde uyuyor. Ben şimdi gider onu kaldırıveririm, sana gönderiverim. Sen bekle orada. Telefonu kapatıyorum ben şimdi. Mete! Mete! Hadi Mete kalk yavrum. Hadi. Kalk yavrum kalk.
Ne oluyor babaanne? İyi misin? Ne oluyor?
Baba hastalanıvermiş. Ana telefon etti şimdi. Bir koşu gidiver. Hadi kadıncağız tek başına orada.
Sonra giderim.
Yardım et be.
Bize ne? Bana ne?
Bu da ne oğlum? Deli başım. Bu da ne oğlum? Bir yardım ediver. Hadi bakıver hadi.
Hadi.
Vallahi çok acımasızsın babaanne ya.
Allah rızası için. Babaannenin hatırı için.
Muzaffer abi nasılsın? Adam yıllarca uğraştı bize, şimdi hasta bakıcılığını yapacağız.
Oğlum, öyle değil. Hakikaten çok hasta. İnsaniyet namına.
Ya bırak anne ya.
Baygın yatıyor. Biz Osmanlı bahçeden dolaştık.
Hakikaten kötü görünüyor. Dur abiciğim. Baba, hastaneye gitmen lazım, seni götüreceğim.
İstemiyorum.
İyi değilsin baba. Hastaneye gitmen lazım, ben götüreceğim seni.
Yardıma ihtiyacım yok. Bana iyilik yapmak zorunda değilsin.
İyilik olsun diye değil. Ama hastaneye gitmen lazım. İyi görünmüyorsun. Ve burada seni hastaneye götürecek tek kişi benim.
Git buradan.
Gidemem. Zor durumda yardıma muhtaç hiç kimseyi yarı yolda bırakmam ben.
Bu nefret ettiğim baban olsa bile Mete.
Evet. Hadi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Evet.
Abi kaçsana. Güzel araba. Araba değil bu, hayat tarzı.
Cemile Hanım, var mı bir şeye ihtiyacınız?
Yok, sağ olun.
Belinizin durumu iyi değil Ali Bey. İhmal etmişsiniz. Şimdiye kadar çoktan doktora gitmeniz lazımdı. Neyse ki geri dönülemez bir noktada değil. Fizik tedavi uygulayacağız. Yazdığım ilaçları kullanın. Adale gevşetici ilaçlar. Bir de merhem var. Önceden geçirilmiş bir kalp krizi varmış madem. Dikkat edin. Bunun için kardiyolog muayenesi ister. Ciğerlerinizi kontrol ettirin derim. Çünkü uzun bir zaman gayri sıhhi ortamlarda bulunmuşsunuz. Biraz kendinize ihtimam gösterin. Buyurun.
Teşekkür ederiz doktor bey. Gidelim baba.
Buyurun. İlaçlarınız hazır.
Sağ olun, kolay gelsin.
Beyefendi, parayı vermediniz.
Babam emekli, evrağı verdim ya size.
Tamam da reçetedeki ilaçların bazılarını devlet ödemiyor ki. Siz ödeyeceksiniz.
Öyle mi bilmiyordum. Eczacı nasıl kullanacaklarını yazdı. İlaçlar burada.
Sen para mı ödedin?
Küçük bir şey, mühim değil.
Sen ödedin ha?
Geldim, geldim. Dur. Dikkat et. Çok yüklenme.
Mete, anahtar bende.
Geliyorum. Anahtarı alayım.
At.
Durumu nasıl?
Doktor ilaç verdi. Fizik tedaviye gidecek. Kendine dikkat et falan dedi. Dikkat et. Sen şimdi merdiven falan çıkma. Şu odada yat dinlen. Ben bir yere kadar gidip geleceğim. Tamam. Oğlum benim.
Cemile Hanım, oğlunuz geldi.
Her taraf pislik içinde kalmış. Bileydim gelmezdim vallahi. Sizinle konuştuğumuz bu paraya bu iş yapılmaz. Yo, çalışamam vallahi.
Tamam tamam uzun etme. Sen evi güzelce bir temizle. Ben parası neyse vereceğim sana. Tamam.
Ne oluyor Mete? Kim bu kadın?
Evi temizleyecek. Sen odada yat dinlen, bir şeye karışma. O her şeyi halleder, sonra kapıyı çeker çıkar. Tamam. Yarın pazar. Pazar olmaz. Pazartesi günü seni gelip alacağım ben. Hastaneye gideceğiz fizik tedaviye. Ha, abla sana bir de yemek falan da pişirecek. Ne lazımsa alacak yapacak. Pazartesi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.